Gardırop seçerken aslında kendi stilimiz, evimizin, odamızın büyüklüğü, bunlar aslında çok büyük etkenler. Ama genel olarak bir şey söylemek gerekirse uzun kıyafetlerimiz çoğunlukta ise işte boy, boyu daha uzun askı bölümleri, kısa kıyafetlerimiz çoğunlukta ise, ise, ise tabii ki kısa e, askı bölümleri gerekmekte. En az iki tane katlanmış eşyamızın yan yana sığabileceği genişlikte raflarınız olması gerekmekte. Askı alanlarınızın geniş olması gerekiyor. Çünkü ne kadar fazla eşyamızı asabilirsek hem gardırobumuzdaki alanlardan yararlanmış oluyoruz, hem de onları kullanırken eşya ne giyeceğimize karar verirken bize daha büyük bir pratiklik sağlıyor ve tabii ütülü vaziyette onları muhafaza etmemize daha kolay olduğu için bu da bize zamandan bayağı bir tasarruf sağlamış oluyor. Bunun yanı sıra gardıropta çekmeceler de çok önemli. Ne kadar çok çekmecemiz olursa eşyalarımızı o kadar ayırabildiğimiz için dağılmaları daha zor oluyor. Bazı e, insanların, yani bazı kişiler daha özel, mesela ipek olabilir, işte narin bir kumaş olabilir. Onları muhafaza edebilecekleri ince şöyle çekmeceler oluyor. Hatta bunları takı, kravat gibi diğer aksesuarlar için de kullanabilirler. Bu tarz çekmecelerin olmasına özen gösterebilirler. E, pantolon askısı çok büyük bir kurtarıcı oluyor. Eğer hani mümkünse böyle bir alan varsa, oluşturulabiliyorsa pantolon askı sistemleri konulabilir. Şayet küçük bir alandaysa gardırobumuz, e, bu, bu sefer tavana kadar olan gardıropları almaya dikkat edelim. Tabii ki tavana kadar olan e, yükseklikteki dolapların hani üstlerine ulaşmak zor olacağı için asansörlü sistemler kullanırsak çok daha pratik ve kolay olur.